Bugün Nevşehir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Servet Nur Şahin'in Şubat ayında eski eşi tarafından canice katledilmesi sebebiyle açılan davanın karar duruşması gerçekleştirildi. Mahkeme sanığın kadına ve boşandığı eşini öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verdi. Ayrıca mahkeme sanık ve sanık vekilin indirim taleplerini kabul etmedi. Mahkeme sürecinin bu kadar hızlı tamamlanması ve sanığın en ağır şekilde cezalandırılması acımızı az da olsa hafifletmiştir.
Ben on iki Şubat iki bin yirmi beş tarihinde çalıştığı iş yerinden eve dönüş yaparken eski eşi tarafından katledilen Servet Nur Şahin'in abisiyim. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün ikinci duruşmamız yapılmış olup katil zanlısı şahıs ağırlaştırılmış müebbete çarptırılmıştır. Bu vesileyle içimiz bir nebze de olsun dünyada soğumuştur. Yüce adalet yerini bulmuştur. Buradan Yüce Türk adaletine, savcılarımıza, hakimlerimize, birbirinden kıymetli avukatlarımıza teşekkür ederiz. Rahmetli kardeşim Servet Nur'un sevenlerine, acılarımızı paylaşan yakınlarımıza ve tüm Türk halkına müteşekkiriz.